Kahvecisiniz herhalde.
Evet.
Ee, oynam, oyun oynanmıyor herhalde kahvenizde.
Burada mümkün değil. Senelerdir, kaç senedir oyun muyun hiç öyle bir kötü bir alışkanlığımız yoktur.
Peki ne yapıyor insanlar burada?
Burada muhabbet ederler kendi alemlerinde. Otururlar, o şekilde hareket ederler.
Herhalde gazete geliyor. Kaç gazete geliyor?
Gazete iki üç tane, üç tane gazete gelir günlük her gün.
Her gün gelir.
Her gün gelir.
Kaç kahveniz var köyde?
İki kahvemiz var. İkisinde de hiçbir oyun muyun böyle bir şey. İki kahvede ayrı ayrı günlük her gün günlük gazete gelir buraya.
Hiçbir zaman oyun oynanmadı mı şans oyunları?
Hiç hayatta
Sadece voleybol falan mı var?
voleybol hastalığı vardır köyde.
Ne diyorsun ya?
Başka öyle bir hastalık, kötü bir alışkanlığımız yoktur.
Kim ya? Lazım olur diye geldim ben. Ve yazı veren, veya bozma yazı veren getir.